Bir oyun şirketi düşünün. Batmak üzere olsa da oyun yapmaya devam ediyor. Karşınızda çoğumuzun çocukken oyunlarını oynadığı GameLoft şirketinin düşüş hikayesi. İyi seyirler. GameLoft şirketi, Fransa'da Guillemot kardeşler tarafından on dört Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kuruldu. Ubisoft, önce oyunlarını cep telefonlara uyumlu hale getirdikten sonra Java, Brew gibi yerlere de satışa sunmuştur. Ayrıca oyun konsollarına uyumlu oyun üreten GameLoft, Nintendo, PlayStation, Xbox gibi yerlere oyun üretmek ile büyük ilgi toplamıştır. Sadece bununla kalmayıp bazı tasarladıkları oyunlara multiplayer özelliği getirmişlerdir ve an itibarıyla GameLoft oyunları seksenden fazla ülkeye yayılmıştır. Şirket iki bin üç yılına kadar paraya para demeden kazanç sağlamıştır. iki bin on beş yılında bazı haber siteleri yalan haberler ile GameLoft şirketi kapandı tarzında haberler yapıyorlardı. Fakat sadece Gameloft'un New York'taki stüdyosu kapanmıştı. Şirket hala sağlam bir şekilde duruyor, kazançlarını GameLoft şirketinin günümüzde şu ana kadar en çok oynanan oyunlarından birinci sırada Asphalt dokuz mevcut. İkinci sırada ise strateji oyunu olan Mark of Empires mevcut. Bize sorarsanız biz Age of History'yi tercih ederiz. Üçüncü sırada ise yine strateji oyunu olan Planet Online yer almaktadır. Az önce dediğim gibi Age of History gibi oyunları tercih ederdim. Beşinci sırada ise Dragon Legends var. Şu ana kadar Steam'de en çok sattıkları oyun Dreamlight adındaki oyundur. GameLoft şirketi oldukça sorumsuz ve umursamaz bir şirket olduğu için oyunlarını çıkartıp bir daha güncellemiyordu. Oyunlar sıkıcı olmaya başlamıştı. Fakat şirket yine de kazanç elde etmeye devam ediyordu. Batmak yerine parasına para katıyordu. Son çıkardığı oyundan gayet güzel paralar kazandı. Grafik açısından pek iyi oyun çıkarmamasından dolayı kitlesinin şirketin battığı düşüncelerine girdiği söylenebilir. Fakat şirket şu an güncel bir şekilde her ne kadar yavaş da olsa oyun tasarlamaya devam ediyordu. Son oyununu da Aralık iki bin yirmi üçte çıkarmış oldu.
Gangstar New York adlı oyunu yapmıştı. Oyun adeta G T A'yı anımsatıyordu. Hatta YouTube'da videoları bile var. Gameloft batmasına rağmen hala oyun çıkarmaya devam eder mi? Bence eder ama şu an oyun fikri kalmadığı için duraklamış olabilir. Gameloft'un bize yaşattığı güzel anılar için teşekkür ederiz.